Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Biden'dan kötü haber geldi. Doktoru açıkladı. Değerli izleyenler, Biden'a kanser teşhisi koyuldu. Biden'ın sağlık durumuyla ilgili açıklama geldi. Kıymetli takipçilerimiz, Amerikan Başkanı Joe Biden'ın doktoru, başkanın geçen ay göğsünde biyopsiyle alınan lezyonun kanserli hücre olduğu ifadesini ekledi. Amerikan Başkanı Joe Biden'ın doktoru Kevin O'Connor, başkanın geçen ay göğsünden biyopsiyle alınan lezyonun kanserli hücre olduğunu ifade etti. Beyaz Saray, Biden'ın göğsünde oluşan bir lezyon için 16 Şubat'ta yapılan biyopsinin sonucuyla ilgili Doktor O'Connor'un raporunu kamuoyuyla paylaştı. O'Connor, biyopsiyle alınan lezyonun bazal hücreli karsinom adlı verilen bir cilt kanseri türü olduğunu belirterek tüm kanserli doku başarıyla alındığı ifadelerini kullandı. Biyopsi bölgesinin etrafındaki alanında elektrodiokasyonla tedavi edildiğini anlatan doktor, ek tedaviye ihtiyaç olmadığını da bildirdi. O'Connor, bazal hücreli karsinom lezyonlarının metastaz oluşumuna meyilli olmadığını işaret etti. Doktor diğer taraftan bu lezyonların boyutlarının büyüme potansiyeli olduğunu kaydetti. Biyopsi bölgesinin iyileştiğini belirten O'Connor, başkanın rutin kontrolleri çerçevesinde gözetim altında durumunun takip edileceğini anlattı. Beyaz Saray 80 yaşında olması nedeniyle Amerikan kamuoyunda başkanlık görevini tam olarak yerine getirip getiremeyeceği sıkla gündeme gelen Biden'ın sağlık durumuyla ilgili doktorunun detaylı bilgiler içeren raporunu kamuoyuyla 17 Şubat'ta paylaşmıştı. Biden'ın sağlık durumunun başkanlık görevlerini yerine getirmeye uygun olduğunu kaydeden doktor, başkanın göğsünde oluşan bir lezyon için biyopsi yapıldığını ancak henüz sonuçlarının çıkmadığını da ifade etmişti.